Şimdi rahat bir şekilde oturduğundan emin ol. Ayaklarını yere düz bir şekilde koy. Ellerin kucağında rahatça dursun. Omurganı dik tut. Ama kaslarının gevşediğinden emin ol. Gözlerini kapat ve birkaç derin nefes al. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Her nefeste tüm gerginliğini bedeninden uzaklaştır. Her nefeste daha derin bir rahatlık hisset. Şu an yalnızca bu anı yaşamak için buradasın. Zihnini sakinleştir ve dış dünyadan geçici olarak uzaklaş. Her nefeste bedeninin ve zihninin daha da rahatladığını hisset. Zihnin tamamen sakinleşiyor ve huzur buluyor. Düşüncelerin yavaşça uzaklaşıyor. Şu an sadece sesimi duyuyor. Söylediklerime odaklanıyorsun. Bu meditasyon boyunca sana sunacağım olumlamaları içsel olarak duymanı ve tekrar ederek hayatına çekmeni istiyorum. Her olumlama sana güç verecek, sana güven katacak. Şimdi, sesimi takip et ve her olumlamayı yavaşça ve dikkatlice tekrar et. Ben güçlü ve güvenliyim. Şimdi, bu olumlamayı içinde duy. Kendini güçlü hissediyor musun? Çünkü her adımda, her düşüncede güçleniyorsun. Tekrar et. Ben güçlü ve güvenliyim. Her tekrarda, içsel gücünün arttığını hisset. Hayatımda her şey yolunda. Bu sözlerle içindeki huzuru ve dengeyi hisset. Hayatında her şeyin uyum içinde olduğunu hayal et. Tekrar et. Hayatımda her şey yolunda.
Her tekrarda, içsel huzurun arttığını fark et. Her şey tam da olması gerektiği gibi. Ben her zorluğun üstesinden gelebilirim. Zorlukların seni durduramayacağını hisset. Güçlü, kararlı ve hazırsın. Tekrar et. Ben her zorluğun üstesinden gelebilirim. İçindeki cesareti ve kararlılığı hisset. Her durumda çözüm bulabileceğini ve ilerleyebileceğini biliyorsun. Kendime güveniyorum. Kendini her durumda güvenli ve güçlü hisset. Bu güven, her adımda seni destekliyor. Tekrar et. Kendime güveniyorum. Her tekrar, kendine olan güvenini artırıyor. Başarılı ve yetenekliyim. Bu olumlama, potansiyelini açığa çıkarıyor. Başarılarının farkındasın. Tekrar et. Başarılı ve yetenekliyim. Her kelime, içindeki gücü ve potansiyeli daha da açığa çıkarıyor. Her yeni gün bana fırsatlar getiriyor. Her gün yeni bir başlangıç, yeni bir olasılık. Tekrar et. Her yeni gün bana fırsatlar getiriyor. Yeni günlerin sana büyümek ve gelişmek için daha fazla olanak sunduğunu hisset. Şimdi, bu olumlamaları zihninde tekrar ederken, sözcüklerin seni nasıl etkilediğini fark et. Her olumlama, bir sonraki olana daha fazla güven ve güç katıyor. Zihnin, bu olumlamaların hayatına nasıl hızla girdiğini ve seni nasıl dönüştürdüğünü fark ediyor. Ben her durumda huzurlu ve dengeliyim. Ben yeterliyim ve kendi değerimi biliyorum. Tekrar et. Her yeni gün bana fırsatlar getiriyor. Yeni günlerin sana büyümek ve gelişmek için daha fazla olanak sunduğunu hisset.
Şimdi, bu olumlamaları zihninde tekrar ederken, sözcüklerin seni nasıl etkilediğini fark et. Her olumlama, bir sonraki olana daha fazla güven ve güç katıyor. Zihnin, bu olumlamaların hayatına nasıl hızla girdiğini ve seni nasıl dönüştürdüğünü fark ediyor. Ben yeterliyim ve kendi değerimi biliyorum. Kendimi olduğu gibi kabul ediyorum. Her zorluğun içinde büyüme fırsatları görüyorum. Herkesle sağlıklı ve dengeli ilişkiler kuruyorum. Her kelime, içinde derin bir iz bırakıyor. Şimdi kendini daha güçlü, daha güvenli ve daha huzurlu hissediyorsun. Her olumlama, seni daha pozitif bir hale getiriyor. Bedeninin ve zihninin her bir hücresinde bu olumlamalar yankılanıyor. Bir süre, bu olumlamaları içinden tekrar et. Her kelimenin içindeki gücü ve pozitif enerjiyi fark et. Şimdi, bu olumlamaların seninle kalmasına izin ver. Gözlerini açmadan önce, bu pozitif enerjiyi içinde hisset ve tüm gününe taşı. Birkaç derin nefes al. İçinden ben her geçen gün daha güçlü bir insan oluyorum de. Hazır olduğunda, gözlerini yavaşça aç. Bugünün her anında, içsel güvenin ve pozitifliğinle dolu olarak yaşamaya devam et.